Sayın yazarlar, öncelikle ekip başvurusu yapması için ekip içerisinden bir kişinin sorumlu olarak sisteme bütün bölümleri yüklemesi gerekmektedir. panel nokta bitki kongres nokta org adresinden ya da Google'a Kongre Yönetim Sistemi K Y S yazdığınızda bu e, sayfamızın linki çıkar ve bu arayüze girersiniz. Ana sayfada sizi böyle bir e, menüler karşılar. E, hangi döneme başvuracaksanız öncelikle o dönemi seçmeniz gerekiyor. Örneğin biz yirmi beş Haziran için yapalım bunu. Buradan gerekli bilgileri okuyabilirsiniz. Özellikle dikkat etmenizi istediğimiz husus: bir. Kitap şablonu, iki. Kitap şablonunu nasıl uygulayacağınız. Bu çok çok önemli. Lütfen başvurudan önce bütün bölümlerinizi kitap şablonuna göre ayarlayınız. Web sitemizde yazım kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Bunu ayrıntılı inceledikten sonra lütfen yüklemelerinizi yapınız. Yükleme yapabilmeniz için dediğimiz gibi ekipten bir kişi sorumlu olması lazım ve onun da sisteme üye olması lazım. Diğer yazarların da sisteme üye olması lazım. Çünkü kabul davet mektuplarını her yazar kendi sisteminden alacak. Şimdi buraya başvur diyebilmemiz için öncelikle sistem bizi bir girişe gönderiyor. Buradan giriş yaptıktan sonra başvuru ekranımız gelir. Ya da sisteme giriş yaptıktan sonra solda etkinlikler menüsüne tıklayarak buradan istediğiniz dönemi seçip başvuru demeniz işlem menüsünden yeterli. Bu ekrana geldiğinizde lütfen şablonları buradan indirebilirsiniz. Yazım kuralı şablonuna tıklayarak bunu lütfen dikkat ediniz. Lütfen buradaki kurallara göre yazınız. Çok çok önemli. Yazım kurallarına ikisine de buradan kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Başvuru şekline ekip diyorsunuz. Ekip sayısı en az üç bölümden oluşur. Bu uyarıya dikkat atarınız. Daha aşağısı ekip olamaz. En az üç bölüm diyerekten başlarım. Burada bir değişiklik olacak. Şu an sistemimizde revize çalışması yapılıyor. Burada editörün adı, kitabın adı bilgileri mevcut olacak. Şimdilik eski sistemden devam ediyoruz. Burada gerekli bilgileri doldurmanızı biz isteyeceğiz zaten yönlendirme olarak. Kitap bölümü göndere tıklıyoruz. Bu sayfa geliyor. Yazarlar bölümü. Burada bütün yazarları tek tek girmeniz gerekiyor. Yazar için gerekli bütün bilgileri öncelikle başvurmadan önce bir Word dosyasını ya da bu tarz bir metin dosyasını kaydedip tek tek burada girmenizi sağlamanız gerekiyor. Zaten burada gördüğünüz gibi uyarılarda size gerekli bilgilendirmeler yapılıyor. Şimdi burada birinci yazar olarak kendimize eklemiştik. Lütfen tekrar güncelle diyerekten birinci yazarın hangi bölümde olduğunu seçiyorsunuz. Bu bölümün sorumlu yazar, birinci bölümün sorumlu yazarı mı değil mi ona cevap veriyorsunuz. Lütfen şu mail adresini her yazar için doğru girelim. Edu nokta tr'liye kesinlikle girmeyiniz.
Çünkü edu nokta t r'lere e-mail göndermekte sıkıntı yaşıyoruz. Ee, ya engelliyor, ya spam'a düşüyor, ya hiç gitmiyor. Bundan dolayı lütfen kişisel mail adresinizi yazınız. Zaten burası edu'yu kabul etmeyecek, hata alacaksınız. Ondan dolayı lütfen bütün yazarların kullandığı mail adresi olmalı ve buraya yazdığınız mail adresiyle sisteme kaydolmalı. Bu çok önemli. Çünkü yüklediğiniz e, kitap bölümleri buraya yazdığınız mail adreslerine tanımlanacak. Gerekli bilgileri girdikten sonra hemen burayı e, geçici dolduralım ve yazar ekle diyelim. Şimdi birinci bölümümüzde ikinci yazar da olabilir. Hemen buradan seçip bölümü yine bir seçip yazar bilgilerini giriyoruz. Biz şimdi burada ikinci bölümümüzü girelim. Hepsi bir yazarlı olarak girelim. Deneme at gmail nokta com diyelim. Evet, zaten varmış, kayıtlıymış böyle bir yazar. Bu yazar sırasında ikinci bölümün birinci yazarı ekle diyelim. Ee, yine aynı durum söz konusu olabilir. İkinci bölüm belki ikinci yazarlıdır. Yazar ekleden buradan bölüm sayı seçerekten yazarı ekleyebilirsiniz. Şurada yazar sırasını iki yapabilirsiniz. Sistem sizi zaten aşama aşama yönlendirir. Burada üçüncü yazarımızı da girelim. Sorumlu yazar deneme at gmail nokta com diyelim. Yine gördüğünüz gibi sistem eğer yazar kayıtlıysa bütün bilgilerini sistem otomatik getiriyor. Yani eğer işinizin kolaylaşmasını istiyorsanız yazarlar öncelikle sisteme girip kaydolsunlar, bilgilerini doldursunlar. Siz mail adreslerini girdiğinizde otomatik dolabilir. Yazar ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane yazarımızı ekledik. üç bölümümüzün yazarlarını. Eğer ki burada başka yazarlarınız varsa lütfen ekleyiniz. Tamam ise sonraki adım diyerekten doğru girdiğinizi onaylayın. Burada şimdi kitap bilgileri kısmında birinci bölüm, ikinci bölümün, üçüncü bölümün kitap bölümü başlığı ve bilim dallarına gireceksiniz. Lütfen burada kitap bölümünüzün başlığını büyük harflerle yazınız. Deneme. Şimdi bu sistem otomatik küçültüyor ama sistemimizde yine burada da bir revizyon çalışması yapılıyor. Hepsi büyük harf, İngilizce ve Türkçe karakterleri lütfen uyumlu şekilde yazınız. Kitap bölümümüz Türkçe diyelim. Buradan temel alanı seçin. Hızlı şu an deneme yaptığımız için bunları. Lütfen bu ikinci alanı farklı, yani ekip olduğunuz için önemli değil zaten. Aynı bilim dalı da seçebilirsiniz. İkinci bölümü de aynı şekilde yazıyorsunuz. Yine kitap adı. Bilim dallarını lütfen aynıysa aynı seçin. Çünkü ekip olduğunuz için bilim dallarınızın aynı olması gerekiyor. Üçüncü bölümü de aynı şekilde kitap bölüm başlığını Üçüncü bölüm yazamadık. Sonra gerekli dil bilgisi, temel alanımız seçip burayı da tamamladıysanız sonraki adıma geçebilirsiniz. Burada yine her bölümün Word ve P D F dosyalarını lütfen yükleyiniz. Buradan e, herhangi bir Word dosyası yükleyelim. Herhangi bir Word dosyası yükleyelim. Herhangi bir Word dosyası. Daha sonra bölümlerin P D F dosyalarını, bölümlerin P D F dosyalarını, bölümlerin P D F dosyalarını yükledikten sonra sonraki adım deyip fatura kısmına geliyoruz. Burayı kesinlikle ödeme alanı olarak görmeyiniz. Burası siz ödeme yaptıktan sonra kesilecek fatura bilgileri, ödemeler size onay geldikten sonra yapılması istenecektir. Fatura türünü bireysel mi kurumsal mı onu siz bileceksiniz. Bireyselse bireysel, kurumsal bir herhangi bir kurum adına kestiriyorsanız kurumsal seçerek bilgilerini dolduracaksınız. Biz bireysel gösterelim. T C kimlik numaranızı lütfen yazın. Ad soyad bilgilerinizi, telefon numaralarınızı lütfen doğru giriniz. Burada tek tek girmeniz yerine bir tane fatura bilgisini girerseniz hepsine de saydırabilirsiniz. Ama hepsi ayrı kesilsin istiyorsanız tek tek giriniz. Ee, sonraki adım diyoruz. Başvurumuzun lütfen e, tikini onayladıktan sonra başvuruyu kaydettiğin size bir uyarı gelecek. Lütfen evet dedikten sonra size onay ekranı gelinceye kadar sayfanızı yenilemeyin ve sayfadan ayrılmayın. Lütfen bekleyin. Bu çok önemli. Yüklediğiniz bölüm sayısına göre yükleme süresi değişebilir. Çünkü sistemimize bunların upload edilmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi geldi, işlem başarılı. Burada da kapatmayın. Lütfen OK dedikten sonra size bir özet sayfası gelecek. Evet, şu an özet sayfası geldi ve başvurunuz sistemimize kaydoldu ve bize ulaştı. Her yazarın da ayrıca mail adreslerine bu başvuru özet ekranı gitti. Buradaki yazar sıralamaları ya da başka şeyleri siz herhangi bir şekilde karıştırmasın. Sisteme eklediğiniz şekliyle yazar sıralamaları olacaktır. Örneğin şimdi buradan yüklediğimiz başvurumuzu kontrol edebiliriz. Örneğin ön kontrolde diyor deneme kitap bölümümüz, gördüğünüz gibi ön kontroldeyken girip bilgilerinizde güncelleme yapabilirsiniz.
Bilgilerde güncelleme. Sözleşmenize buradan ulaşabilirsiniz. Bilgilerde güncellemede şuna dikkat ediniz. Kitap bilgileri kısmını onay aldıktan sonra değişikliğe izin vermez. Faturalar hiçbir şekilde değişmiyor. Onu ancak bize mail atmanız veya WhatsApp'tan yazmanız sonucu değişiklik yapabiliriz. Diğer bir özellik, onay aldıktan sonra örneğin şu onay almış bölümümüzle ilgili bir deneme yapalım. Bakın, onay aldığınızda yazar ekleyebilirsiniz ama kitap bilgilerinde herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Yani bu çok önemli. Dosya ve notlarda güncellemeler yapabilirsiniz. Yazar bilgilerinde yapabilirsiniz. Burada bir herhangi değerlendirme varsa size hakem ve editörden gelecek. Burada görebilirsiniz. Bunları bitirdikten sonra başvuru kaydeti tekrar demeniz gerekiyor. Herhangi bir güncelleme yaptıysanız başvuru kaydet demezseniz güncellemeniz size düşmez. Kabul davet mektuplarımı ona geldikten sonra buradan görebileceksiniz. Yeniden oluştur da diyebileceksiniz. Lütfen e, girdiğiniz mail adreslere dikkatli e, yazınız. Harf hatasına e, ya da e, kelime hatalarına, nokta hatalarına, boşluklara dikkat ederek, çünkü her şeyimiz sistem üzerinden yürüyeceği için mail adresleri çok önemli. E, ekip başvurusundaki bütün aşamalar bu şekilde gerçekleşiyor. Herhangi daha farklı sorunlar yaşarsanız ya da çözemediğiniz bir kısım olursa WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.